Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde öncelikle Fransız İhtilali'nin sonuçlarından bahsedeceğiz. Önceki dersimizde demiştik ki Fransız İhtilali Fransa'da mutlak monarşik yönetimin yıkılmasına ve demokratik bir idarenin kurulmasına neden olmuştu. İşte Fransa'da egemenlik hakkını Tanrı'dan aldığını iddia edilen ve yıkılmaz diye düşünülen mutlak krallıkların artık ortadan kalkabileceğini göstermiş oldu tüm Avrupa'da. Demokrasi kavramı artık Avrupa'da yerleşmeye başlayacak, hatta vazgeçilmez bir unsur olarak karşımıza çıkacak. Demokrasi derken tüm vatandaşların doğuştan özgür oldukları, hür yaşama hakkına sahip oldukları, herkesin eşit olduğu düşüncesi gelişmeye başlıyor. Adalet kavramı, insan hakları kavramı ortaya çıkacak. Çünkü yine bir insan hakları beyannamesi hazırlanmıştır sevgili arkadaşlar Fransız İhtilali sonrasında. İnsan hakları beyannamesiyle beraber eşitlik, özgürlük, insan hakları, adalet gibi kavramlar artık yaygınlaşmaya başlayacak. Amerika'da hazırlanmış olan İnsan Hakları Beyannamesi'nde de benzer maddelere yer verilmişti. Ancak Fransız İhtilali bu kavramların tüm dünyada yaygınlaşmasında en önemli yere sahip olan ve bu yüzden de yakın çağın başlamasına neden olan gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer önemli kavram da yine Fransız İhtilali ile beraber gelen bir diğer önemli kavram milliyetçilik, yani ulusçuluk kavramı olacaktır. Milliyetçilik her ulusun kendi bağımsız devletini kurup yönetme hakkına sahip olması anlamına geliyor. Burada şöyle bir ayrım yapalım. Eşitlik ve özgürlük gibi kavramlar Avrupa'da mutlak monarşiyle yönetilen idarelerin ortadan kalkmasına ve demokratik yönetimlerin yerleşmesine neden oldu. Milliyetçilik kavramı ise daha çok imparatorluklara zarar verdi. Çünkü imparatorluk çok uluslu devlet anlamına geliyordu. Eğer ki her ulus kendi bağımsız devletini kurup yönetme hakkına sahip olacaksa bu durum imparatorlukların ortadan kalkmasına, bunun yerine ulus devletlerin veya ulusal devletlerin ortaya çıkmasına neden olacaktır diyebiliriz. İşte tüm dünyada düzenin değişmesine, artık imparatorlukların parçalanarak tek bir ulustan, tek bir milletten oluşan devletlerin ortaya çıkmasına neden olacak diyebiliyoruz <clears throat> Fransız İhtilali için. Ve yine Fransız İhtilali ile beraber yaygınlık kazanan bir diğer kavram da laiklik olacaktır sevgili arkadaşlar. Reform hareketinde görmüştük. Reformla beraber artık eğitimde bir laikleşme başlamıştı Avrupa'da. Fransız İhtilali ise yönetimde laikleşmeyi getirdi. Çünkü Fransa'da yetkilerini Tanrı'dan aldığını iddia eden krallık yönetimi yıkıldı ve yerine dini konulardan bağımsız, dini yetkileri olmayan, sadece siyasi konularda yetki sahibi olan idareler kurulmaya başlandı. Laik yönetimler Fransız İhtilali'nden sonra yaygınlaştı diyebiliriz. Gelelim Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'ne etkilerine sevgili arkadaşlar. Şimdi birincisi, Osmanlı Devleti mutlak monarşiyle yönetilen bir devletti ve aynı zamanda imparatorluk tarzında örgütlenmiş olan çok uluslu bir devletti. O halde Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkileyecektir sevgili arkadaşlar. Çünkü milliyetçilik akımının Osmanlı topraklarında yaygınlaşmasıyla beraber uluslar kendi başlarına hareket etme, kendi başlarına devlet kurma amacında ilerlemeye başlayacaklar ve Osmanlı ülkesinde milliyetçilik ayaklanmaları, ulusçuluk ayaklanmaları yaşanacak. Yunan isyanından, Sırp isyanından bahsedeceğiz ve öncelikli olarak Balkan uluslarının Fransız ihtilalinin etkisinde kalarak bir bir ayaklanmalar çıkardıklarından ve bağımsızlıklarına kavuştuklarından bahsedeceğiz. Demek ki Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik düşüncesi Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasında önemli bir yere sahip. Ama bir de olumlu etkisi var Fransız ihtilalinin. Çünkü sevgili arkadaşlar, Fransız ihtilalinin getirdiği düşünceler hiç de sakıncalı düşünceler değildi. Demokrasi, insan hakları, özgürlük, eşitlik gibi kavramlar insanlık için gayet iyi olan kavramlar. İşte bu kavramların Osmanlı aydınları arasında yaygınlık kazanmaya başlamasıyla beraber Osmanlı ülkesinde demokratikleşme hareketleri başlıyor. İlk önce Tanzimat Fermanı hazırlanıyor. Osmanlı Devleti bir hukuk devleti olma yolunda önemli bir adım atıyor sevgili arkadaşlar. Ve bunun ardından Tanzimat Fermanı'nın ardından da meşrutiyet yönetimine geçilmesiyle beraber Osmanlı Devleti'nde anayasalı ve parlamentolu yönetim gündeme geliyor. Demek ki Fransız İhtilali Osmanlı'yı hem olumlu hem de olumsuz yönde etkiledi diyebiliriz. Bunun aslında burada yine değinmemiz gereken bir diğer noktada başlangıçta Osmanlı Devleti Fransız İhtilali'ne karşı duyarsız kaldı. Bunun Avrupa'nın bir iç sorunu olduğunu, kendisini ilgilendirmeyeceğini düşündü. Hatta Fransa'da kurulan yeni demokratik yönetimi ilk tanıyan devletlerden bir tanesi oldu. Fakat sonrasında Fransız İhtilali'nin getirdiği düşünceleri, özellikle milliyetçilik akımını engellemek amacıyla çeşitli tedbirler almak zorunda kaldı diyebiliriz. Şimdi gelelim Fransız İhtilali'nden sonra Avrupa'da kurulan düzene sevgili arkadaşlar. İhtilalin ardından kısa bir süre sonra Napolyon Bonaparte, ki Fransa'daki önemli komutanlardan bir tanesi olan Napolyon Bonaparte yönetimi ele geçirecek ve Avrupa'da koalisyon savaşlarının yaşanmasına neden olacak. Çünkü tüm Avrupa haritasını baştan sona değiştiren bir savaş başlıyor sevgili arkadaşlar Napolyon'la beraber. Napolyon Rusya'ya kadar ilerleyecek fakat sonrasında Avrupalı devletlerin Fransa'ya karşı işbirliği yapması sonucunda koalisyon savaşlarından Fransa yenik ayrılacak. Ve koalisyon savaşlarının ardından Avrupa'da sınırların yeniden belirlenmesi, düzenin yeniden sağlanması gerekli. İşte bu amaçla 1815 yılında Viyana Kongresi toplanacak. Viyana Kongresi Avusturya'nın öncülüğünde gerçekleşmiş olan bir kongre. Avusturya'nın başkanı olan Kont Metternich'in liderliğinde, onun önderliğinde gerçekleşecek. İngiltere, Prusya, Rusya ve Avusturya'nın katılımıyla gerçekleşmiş olan, daha doğrusu bu devletlerin etkin rol oynamasıyla gerçekleşmiş olan bir kongre sevgili arkadaşlar, Viyana Kongresi.
Viyana Kongresi'nde Avrupa devletleri Avrupa kıtasının sınırlarını yeniden çizecekler. Yeniden bir güç belirlemesi yapacaklar kendi aralarında. Fakat sınırları çizerken dil, din veya ırk ayrımına bakmaksızın kendi güçlerini devam ettirebilmek, imparatorluklarını devam ettirebilmek amacıyla çizecekler bu sınırları ve bu yüzden de kalıcı barışı sağlamaları mümkün olmayacak sevgili arkadaşlar. Viyana Kongresi'ni şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Viyana Kongresi, yaşasın mutlak monarşiler, yaşasın imparatorluklar sloganlarının atıldığı bir kongre olacaktır. O zaman buna karşı olarak da milliyetçilik gibi, özgürlük, insan hakları gibi kavramlara karşı çıkılmış olan, bu kavramların yayılmasını engelleme amacına yönelik olan bir harekettir de diyebiliriz. Napolyon'un yaptığı savaşlar bir yandan Avrupa'da sınırları değiştirdi, Avrupa haritasını bozdu diyoruz. Ama bir yandan da Avrupa ulusları arasında demokrasi, insan hakları gibi kavramların da yavaş yavaş yeşermesine neden oldu. Ve insanlar bir kere eşitlik ve özgürlüğün tadını aldıktan sonra kolay kolay bunlardan vazgeçmeyeceklerdir. O halde İngiltere, Avusturya gibi, Prusya ve Rusya gibi mutlak monarşiyle yönetilen ve imparatorluk tarzında, büyük oranda imparatorluk tarzında örgütlenmiş olan devletler her ne kadar sınırları kendi çıkarları doğrultusunda çizmiş olsalar bile uzun süreli bir barış ortamını sağlamaları mümkün olmayacaktır sevgili arkadaşlar. Ve Avrupa'da 1815 Viyana Kongresi'nden 1827 yılında gerçekleşen Navarin baskınına kadar olan döneme biz restorasyon dönemi adını veriyoruz. Avrupa'da yeniden düzenin sağlanması, güç dengesinin yeniden oluşturulması, birbirlerinin sınırlarına dokunmama ve kendi mutlak monarşilerini devam ettirme yolunda aldıkları kararlarla geçen restorasyon dönemi var. Ve bu dönem boyunca milliyetçilik düşüncesinin yaygınlaşmasına hep karşı çıktıklarını görüyoruz Avrupalı devletlerin. Ama burada hemen belirtmemiz gereken bir nokta var. 1827 Navarin baskını restorasyon döneminin sonunu getirdi demiştik biraz önce. Navarin baskınında Avrupalı devletler Yunan isyanına destek vermek amacıyla bu baskını gerçekleştirecekler. Osmanlı ülkesinde milliyetçilik kaynaklı bir isyan çıkıyor. Yunanlılar bağımsız bir devlet kurmak amacıyla isyan edecekler. Viyana Kongresi'nde yaşasın mutlak monarşiler, kahrolsun milliyetçilik sloganları atan Avrupalı devletler bu olay sırasında Osmanlı Devleti gibi mutlakiyetle yönetilen ve imparatorluk tarzında olan bir devleti desteklemek yerine milliyetçilik amacıyla harekete geçmiş olan Yunanlıları destekleyecekler. Bu da 1815 Viyana Kongresi'nde aldıkları kararlara ters düştüklerinin açık ve net bir göstergesi olacak sevgili arkadaşlar. Viyana Kongresi'nin bir diğer özelliği de şu, bu kongrede Rusya'nın temsilcisi ilk kez Osmanlı Devleti için hasta adam tanımlamasını kullanacak. Bu hasta adamın artık topraklarını paylaşmanın zamanı geldiğini, artık onun mirasına sahip çıkmanın zamanı geldiğini dile getirecek Rus temsilci. İngiltere bu teklife sıcak bakmayacak başlangıçta.
Çünkü <clears throat> Doğu Akdeniz'de sömürgelerine giden yolda gücünü korumak amacıyla bu bölgede daha güçsüz durumda olan Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünden yana tavır alacak ve Rusya'yı engelleme yönünde hareket edecek diyebiliriz. İleride zaten bu durumu etkileyen olaylardan bahsedeceğiz. İngiltere uzun yıllar boyunca Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünden yana olan, çünkü kendi çıkarlarını korumak isteyen bir devlet olarak karşımıza çıkacak. İşte şimdi geliyoruz 1815 Viyana Kongresi'nden sonra Avrupa'da yaşanan bir diğer ihtilale sevgili arkadaşlar. O da 1830 ihtilaline. 1830 ihtilali Fransa'da yine patlak vermiş olan bir ihtilal ve Fransa'dan sonra diğer Avrupalı devletlere de yayılacak. Burada da yaygınlaşacak. Fransa'da çünkü yeniden mutlak monarşik bir yönetim anlayışı hakim olmuş durumda. Kişi hak ve özgürlükleri yeniden sınırlandırılmış ve yeniden mutlak egemenliğe dayalı bir idare kurulmuş durumda. Ve Fransa'da demokratik özgürlükleri, demokratik hakları yeniden kazanmak isteyen insanlar bir ayaklanma başlatacaklar. Avrupa'da liberal demokrasilerin güçlenmekte olduğunu gösteren bir harekettir bu. Çünkü demokratikleşme yanlısı olanların başarıyla sonuçlandırdığı bir ihtilal olacaktır diyebiliriz. Ve işte ardından geliyoruz Avrupa ve dünya tarihini çok önemli oranda etkileyen bir diğer gelişmeye sevgili arkadaşlar. O da sanayi inkılabına. Sanayi inkılabı Avrupa'yı hem ekonomik alanda hem de ardından siyasi anlamda çok önemli oranda etkileyen bir olay. Ve Birinci Dünya Savaşı'nın, hatta bir ileriki boyuta geçersek İkinci Dünya Savaşı'nın da temel nedenini oluşturan etkenlerden bir tanesi. Sanayi İnkılabı'nın nedenlerine bakmamız gerekiyor. Önce şunu söyleyelim. Sanayi İnkılabı sevgili arkadaşlar İngiltere'de başlamış olan bir hareket. İngiltere'de dokuma sektöründe ilk olarak makinalı üretime geçmeye başlıyorlar. Buhar gücünden yararlanarak buharın bir enerji kaynağı olduğunu farkına varacaklar. Buhar gücüyle çalışan makinalar yaparak artık seri üretime geçecekler. Avrupa'da fabrikalaşma sürecinin başladığı, seri üretimin başladığı bir dönem olacak sanayi inkılabı dönemi. Şimdi geliyoruz sanayi inkılabının nedenlerine. İlk olarak şunu söyleyelim, en temel vereceğimiz bilgi, sanayi inkılabı sevgili arkadaşlar, sermaye birikimiyle bilgi birikiminin bir araya gelmesi sonucunda ortaya çıkan bir hareket. Bilgi birikimi diyoruz çünkü Avrupa'da Rönesans ve Reform hareketlerinin ardından aydınlanma çağı yaşandı. <clears throat> Aydınlanma çağında Avrupa'da bilimsel alanda, teknolojik anlamda büyük gelişmeler karşımıza çıkıyor. İşte bilginin artık teknoloji alanında uygulanmaya başlanmasıyla beraber Avrupa'da üretim alanında da değişiklikler yaşanacak. Artık hem üretim artacak hem de üretim şekil değiştirmeye başlıyor. Maliyetler de düşmeye başlıyor.
Bunun dışında sermaye birikimi de oluştu. Coğrafi keşiflerle beraber dünyaya açılan, uluslararası çapta ticaret yapan Avrupalı devletler büyük bir sermaye birikimine sahip oldular. İşte bilginin ve paranın bir araya gelmesiyle sanayi inkılabı İngiltere'de ilk olarak kendini gösterdi. Neden İngiltere? Bunlardan biri en önemli neden arkadaşlar, İngiltere'nin çok geniş bir sömürge ağı bulunmakta. Çok geniş ham madde kaynaklarına sahip olan ve ekonomik anlamda güçlü olan bir devlet. İşte bu ham madde kaynaklarını artık daha iyi kullanma adına sanayileşme hareketini ilk başlatan devlet de İngiltere olacak diyebiliriz. Ve sanayi inkılabını şöyle bir örnekle de yine anlatmamız gerekirse sevgili arkadaşlar, sonrasında sonuçlarına gelelim. Ne gibi değişikliklerine neden oldu bunlara bakalım. Sanayi inkılabı öncesinde Avrupa'da ve tüm dünyada el işçiliğine, kol gücüne dayalı bir üretim bulunmaktaydı. Üretim ailevi durumdaydı. Küçük imalathanelerde, küçük atölyelerde üretim yapılmaktaydı. Oysa ki bundan sonra artık Avrupa'da sevgili arkadaşlar makinalı üretime geçmeye başlayacaklar. Büyük fabrikalar kurulmaya başlanıyor. Bu fabrikalarda makinalı üretimle beraber seri üretim, yani hızlı üretim gerçekleşecek. Evvelden 20 kişilik bir atölyede bir ay çalışma sonucunda 20 tane masa üretiliyorsa artık bir fabrikada makinalı üretim sayesinde bir ayda 20 tane değil 200 tane masa üretilmeye başlanacak. Ve bu masaların üretilmesi sırasında artık insan gücünün yerini makine gücü almış durumda. Bir yandan üretim artarken bir yandan da üretimin kalitesi de artmakta sevgili arkadaşlar. Çünkü evvelden insan gücüne dayalı olarak yapılan üretimde mutlaka hata payı vardı. Ama artık makinalı üretimde kaliteli ve standart mallar üretilmeye başlanıyor. Bir diğer yandan üretimde maliyet düşmeye başlayacak. Çünkü evvelden bir atölyede 20 tane masa üretilirken o çalışan 20 kişiye de maaş verilmesi gerekiyordu. Fakat artık fabrikalarda makinalı üretimle beraber insan gücünün yerini makine gücü aldıktan sonra maliyetler de düşmeye, malların fiyatları ucuzlamaya başladı. Gelelim şimdi sonrasında neler oldu? Biraz önceki örneği İngiltere'ye uyarlayalım. Diyelim ki İngiltere önceki yıllarda sanayi inkılabını gerçekleştirmeden önce ülkesine bir yılda 100 bin tane sıra üretiyordu. Ve 100 bin tane sıra onun okulları için yeterliydi veyahut da <clears throat> ürettiği sıralar tüm ülkesindeki ihtiyaç için yeterliydi. Ve aynı zamanda ülkesindeki ham madde kaynakları da bu masaları, bu sıraları üretebilmesine yetecek kadardı. Ama artık İngiltere makinalaşma sayesinde, fabrikalaşma sayesinde bir yılda 100 bin tane değil de bir yılda 800 bin tane masa üretmeye başladı. O halde İngiltere'nin birincisi daha fazla ham maddeye ihtiyacı var sevgili arkadaşlar. Artık kendi ülkesindeki ham maddeler, yani masanın ham maddesi ağaçtır. Artık kendi ülkesindeki ağaç ve demir ona yeterli olmamaya başlayacak. O halde yeni ham madde kaynakları bulması gerekiyor. O yüzden de İngiltere artık ülkesi dışında sömürgelerinden daha fazla ham madde getirmeye başlıyor.
Ve bir diğeri, İngiltere evvelden kendi ülkesindeki 100 bin masa ihtiyacını karşılıyordu. Şimdi bunu yine karşılıyor ama elinde fazladan üretmiş olduğu 700 bin tane daha masası var. Bu masaları depolarda saklamasının bir anlamı yok. O halde ne yapması gerekiyor? İngiltere'nin fazladan ürettiği malları satabileceği yeni pazar alanları yaratması gerekiyor sevgili arkadaşlar. İşte bu durum artık sömürgecilik hareketinin boyut değiştirmesine, sömürgeciliğin çok daha hızlanmasına neden olacaktır. Çünkü Avrupalı devletlerin sömürge haline getirdikleri topraklardan bir yandan çok ucuza ham madde aldıklarını ve bir diğer yandan da bu ülkelere kendi üretmiş oldukları mamul ürünleri sattıklarını göreceğiz. Çift yönlü bir şekilde kar elde etmeye başlayacaklar. İngiltere gibi donanması çok güçlü olan bir devlet tabii ki dünyada sömürgecilik konusunda da başı çekecektir sevgili arkadaşlar. Çünkü dünyanın pek çok yerinde, önceki derslerimizde söylemiştik, üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak adlandırılacaktı İngiltere. Dünyanın çok farklı bölgelerini hem pazar alanı olarak kullanmaya hem de bir yandan da ham madde kaynağı olarak kullanmaya başlayacaklar. Bunun dışında ulaşım sektöründe önemli gelişmeler yaşanacak. Artık buhar gücüyle çalışan lokomotifler, buhar gücüyle çalışan vapurlar imal etmeye başlıyorlar. Çok daha hızlı ulaşımı sağlamaya başlayacaklar. Ulaşımla beraber yeni kanallar açılacak. 1869 yılında Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla beraber İngiltere en önemli sömürgesi olan Hindistan'a kadar giden kestirme bir yol açmış olacak kendisine. 1914 yılında Panama Kanalı'nı açacaklar. Yine bu sayede ulaşım konusunda büyük kolaylıklar sağlamış oluyorlar kendilerine. Ve sanayileşme hareketi İngiltere'den sonra diğer Avrupalı devletler tarafından da gerçekleştiriliyor. Fransa hemen İngiltere'yi takip eden devlet olacaktır. Ve artık Avrupalı devletler arasında büyük bir sömürgecilik rekabeti ortaya çıkıyor. Artık Avrupalı devletlerin biraz önce dediğimiz gibi hem daha fazla ham madde kaynağına hem de daha fazla pazar alanına ihtiyaçları var. İşte bu durum sömürgecilik rekabetinin ortaya çıkmasına ve ileride anlatacağımız Birinci Dünya Savaşı'nın temel nedeninin karşımıza çıkmasına neden oluyor. Sanayi İnkılabı Avrupa toplumlarında, Avrupa ülkelerinde nasıl sosyal gelişmelere neden oldu? Bunlardan da bahsedelim. Birincisi, Avrupa'da artık işçi sınıfı diye yeni bir sınıf ortaya çıktı sevgili arkadaşlar. Fabrikalarda çalışan ve başlangıçta hakları hiçbir şekilde gözetilmeyen, çok çok düşük fiyatlara, ağır şartlarda çalıştırılan bir işçi sınıfı ortaya çıktı. Birazdan göreceğiz. İşçi sınıfı daha sonra sosyal haklar elde etmek amacıyla 1848 ihtilallerinin başlamasına da etkili olacak. Köyden kente göç arttı. Çünkü makinalaşma sadece fabrikalarda olmadı, tarım sektöründe de makinalaşmaya geçildi. Tarımda makinalaşma ile beraber köydeki insan gücü artık insan gücü fazlalığı ortaya çıktı. Buna karşılık şehirlerde o insan gücüne ihtiyaç arttı. Köyden kente göç şehirlerde konut sıkıntısına ve sosyal sorunlara neden oldu diyebiliriz yine Avrupa'da. Bunun dışında Sanayi İnkılabı'nın Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilediğine mutlaka değinmemiz gerekiyor. Osmanlı Devleti maalesef sanayileşmeyi gerçekleştiremeyen bir devlet olarak geride kaldı sevgili arkadaşlar. Osmanlı ülkesinde hala küçük el tezgahlarında, küçük imalathanelerde üretim devam etmekteydi. Osmanlı Devleti'nin bir yandan Avrupalı devletlere tanımış olduğu kapitülasyonlar, yani ekonomik ayrıcalıklar Osmanlı ülkesine yabancı tüccarların çok daha kolay gelip ticaret yapmasını sağlarken bir yandan da sanayileşmeyi gerçekleştirememiş olması onun bir açık pazar haline gelmesine neden oldu. Osmanlı ülkesinde, Osmanlı Devleti'nde yerli üretici gitgide ekonomik anlamda zor günler yaşarken, hatta kepenk çekip iflas bayrağını çekme durumuna gelmişken artık Osmanlı Devleti'nde yerli malı üretimi ve tüketiminden çok yabancı mallar Osmanlı pazarında satılmaya başlandı diyebiliriz. İşte tüm bunlar Osmanlı Devleti'nin yarı sömürge durumuna düşmesine veyahut da Osmanlı ülkesinin bir açık pazar haline gelmesine neden oluyor. Çünkü Osmanlı Devleti bundan sonra dışarıya büyük oranda ham madde satan ve dışarıdan hazır ürün satın alan bir devlet durumuna gelecek ve Osmanlı ekonomisinin çökmesinde önemli bir yere sahip olacak sanayi inkılabı. En son olarak 1848 ihtilallerinden bahsedelim sevgili arkadaşlar. 1848 ihtilallerinde birinci etken dedik ki işçi sınıfının yeni haklar talep etmesi. Bunun dışında Avrupa'da milliyetçilik hareketleri de çok güçlendi. Fransız ihtilaliyle beraber demiştik ki tek bir ulusa dayanan devletler artık ortaya çıkmaya başlamıştı. İşte 48 ihtilalinin getirdiği en önemli sonuçlar arasında sevgili arkadaşlar Almanya'nın ve İtalya'nın siyasi birliklerini tamamlamasından bahsedeceğiz. Prusya'nın önderliğinde Almanya'daki tüm prenslikler bir araya gelecekler ve bir Alman devleti oluşturacaklar. İtalya'da da Piemonte'nin önderliğinde yine tüm şehir devletleri bir araya gelerek İtalya devletini oluşturacaklar. Almanya ve İtalya gibi iki yeni gücün ortaya çıkması ise Avrupa'da rekabetin daha da artmasına, Avrupa'da güçler dengesinin değişmeye başlamasına neden oluyor. Çünkü bir tarafta İngiltere ve Fransa gibi sömürgeleri elinde bulunduran, önemli ham madde kaynaklarına sahip olan devletler varken diğer tarafta siyasi birliğini daha henüz yeni tamamlamış, sanayileşmeyi geç gerçekleştirmiş olan ve daha yeni yeni kendisine sömürgeler aramaya başlayan iki devlet var sevgili arkadaşlar. İngiltere ve Fransa ile Almanya ve İtalya arasındaki bu sömürgecilik rekabeti de bizim ileride göreceğimiz Birinci Dünya Savaşı'nın en temel nedenini oluşturacak diyebiliriz. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Hoşça